doksan yıl erken uyanıp yapayalnız öleceksin. Herhangi birini uyandırıp sana yoldaş olmasını sağlama gücüne sahipsin ama bu aynı zamanda onların hayatını çalmak anlamına da geliyor. Bunu yapar mısın? Seçimin ne olurdu? Her şey Avalon uzay gemisinde başlıyor. Yeni bir gezegen olan Homestead ikiye yüz yirmi yıllık bir yolculuk yapıyoruz. Gemi tamamen otomatik, kusursuz bir makina, iki yüz elli sekiz mürettebat ve beş bin yolcunun tamamı kış uykusunda. Ben de onlardan biriyim. Ama sonra beklenmedik bir olay oluyor. Bir asteroid kuşağı. Geminin kalkanları direnirken zayıflamaya başlıyor. Gemi devasa bir meteorla çarpışmak üzere. Korkunç bir çarpışma meydana geliyor, bir dizi arızaya yol açıyor. Ve sonra kış uykusu bölmelerinden biri arızalanıyor. Benim kış uykusu bölmem, ben Jim Preston, makine mühendisiyim. Bölmem açıldığında otomatik bir sistem beni uyandırıyor. yüz yirmi yıl uyuduğumu ve Homestead ikiye dört ay kaldığını söylüyor. Bu gemideki en lüks hizmetlerden yararlanmak için dört ay. Kimlik bilekliğim, kabinim ve eğlence seçenekleri hakkında bilgilendiriliyorum. Hem heyecanlı hem de herkesle tanışmak için endişeliyim. Düzgün giyiniyorum, kabinimden ayrılıp otomatik bir sınıfa giriyorum. Üç boyutlu bir hologram, dünya hakkında bir ders vermeye başlıyor. Orayı aşırı kalabalık, pahalı ve abartılı olarak nitelendiriyor. Dersin sonuna kadar sorularımı saklamamı söylüyor. Ama neden burada tek başıma olduğumu ısrarla soruyorum. Bu robotun bana cevap veremeyeceğini fark edip başkasını aramaya gidiyorum. Geminin ana salonuna gidiyorum. Tek bir ruh yok, sadece otomatik bir bilgi masası var. Gerçek biriyle konuşmak istediğimi söylüyorum. Bir kabin görevlisine gitmemi söylüyor. Ama onun odası da boş. Çaresizce kaptanı istiyor. Kokpite giremiyorum ama eminim tüm ana mürettebat da derin uykuda. Sonunda gözlem evine gidiyorum ve korkunç bir gerçeği ortaya çıkarıyorum. doksan yıl erken uyanmışım. Panikle ana salona koşup dünyaya yardım için bir mesaj gönderiyorum. Sistem cevabı almak için yaklaşık elli beş yıl beklemem gerekeceğini söylüyor. Kalbim paramparça oluyor. Dolandım ve geminin barını buldum. Orada başka birini gördüm. Ama onda bir gariplik vardı. İçeceğini alırken onun bir robot olduğunu fark ettim. Adı Arthur. Daha fazla bilgi almaya çalışıyorum ama neden orada olduğumu anlayamıyor. Ertesi gün yemek salonuna gidiyorum ve çoğu şeyin altın sınıf yolcular için olduğunu fark ediyorum. Sıradan kahvemi içiyorum ve kış uykusu bölmemi tamir etmenin bir yolunu bulmaya çalışıyorum. Tüm aletleri bulup çalışır hale getiriyorum. İçeri giriyorum ama hiçbir şey olmuyor. Çaresizlik içinde mürettebatın kış uykusu bölmelerine girmeye karar veriyorum. Ama nafile. Gemide küçük arızalar baş göstermeye başlıyor. Arthur'la sohbet etmek için bara geri dönüyorum. Bana bir tavsiye veriyor, bu da beni parti yapmak için altın sınıf bir odaya girmeye ikna ediyor. Tüm restoranları, oyunları ve eğlence sistemlerini deniyorum ama zaman geçtikçe yalnızlıktan daha da sefil oluyorum. Bir gün sarhoş halde dolanırken bir uzay giysisi odası buluyorum. Bir tane giyip uzaya çıkıyorum. Dışarısı beni büyüleyici, yürek burkan bir güzellikle karşılıyor. Bu anı takdir edebilecek tek uyanık benim. Ayakkabılarımdaki mıknatısları kapatıp uzayda süzülüyor, derin bir çaresizlik hissediyorum. İçeri dönüyorum, uzay giysisini çıkarıyorum. Kabin kapısına hiçbir şey giymeden geri dönüyorum.
Her şeyi bitirmeye karar vermiştim ama son anda durdum. Tam o anda onu gördüm, Aurora. Onun profilini arıyorum ve röportajını dinliyorum, ona aşık oluyorum. Sonra onun bölmesinin yanında oturup o sesi tekrar tekrar dinliyorum. Onun yazılarını okuyorum, onun hakkında Arthur'a dert yanıyorum. Ne ironik, daha iyi bir yaşam arayışıyla geldim, çok erken uyandım ve mükemmel kadınımı buldum. Ama o ulaşılmaz. Onu uyandırmayı sürekli düşünüyorum. Ama robot Arthur bile bu ikilemi anlayamıyor. Onu uyandırırsam bu ikimiz için de ölüm cezası olur. Başta yapmamaya karar verdim ama zaman geçtikçe dayanamadım. Ve sonra bir gün kararımı değiştirdim. Onu uyandırdım, o uyanırken odama kaçtım. Bir süre sonra onu bulmayı umarak ana salona gidiyorum ve gerçekten de oradaydı. Bir yıl önceki benim kadar şaşkın. Sadece ikimizin uyandığını söylüyorum ve onu gözlem evine götürüyorum. Aurora panikliyor ve kış uykusu bölmesine geri dönmek istiyor. Artık uyuyamayacağımızı, mahsur kaldığımızı açıklıyorum. Ana salona dönüyoruz, ona dinlenmesini söylüyorum. Bana acıyor çünkü bir yıldan fazla bir süredir yalnız yaşıyorum. Bara dönüyorum, derin bir suçluluk hissediyorum. Arthur'a Aurora'ya beni uyandıranın ben olduğumu söylememesini tembihliyorum. Ertesi gün Aurora ana salona dönüyor, bilgi masasına kış uykusu bölmesi hakkında soru soruyor. Oraya gidiyorum ve kahvaltı yapıyoruz. Giderken bilgi masası tekrar arızalanıyor. Yemek salonunda Aurora bir yıldan fazla bir süredir aynı kahvaltıyı yaptığımı fark ediyor. Bana altın sınıf bir öğün alıyor ve uyku bölmelerini tamir etmekten konuşuyoruz. Benden farklı olarak Aurora umudunu kaybetmeye henüz hazır değil. Çözüm bulmak için tıbbi odayı didik didik ediyor. Gemide giderek daha fazla arıza olduğunu fark ediyorum. Bir süre sonra Aurora, Avalon'daki yaşamdan şikayet ediyor. Yazıyor, gemide koşuyor ve havuzda yüzüyor. Durumu hakkında giderek daha fazla farkındalık kazanıyor. Hikayemin ilginç olacağını düşünerek beni röportaj yapmaya geliyor. Neden göç ettiğimi soruyor ve hayatıma yeniden başlamak umuduyla yanıtlıyorum. Sonra Aurora sonunda neden burada olduğunu paylaşıyor. Diğerlerinden farklı olarak gidiş dönüş bileti var. Homestead ikiye gitmeyi, orada bir yıl yaşamayı ve sonra bunu yapabilen ilk gazeteci olmak için dünyaya geri dönmeyi planlıyor. Aurora yavaş yavaş umudunu yitiriyor ve ben onu neşelendirmeye çalışıyorum. Onu dans etmeye, film izlemeye, basketbol oynamaya ve son olarak Arthur'la tanışmaya götürüyorum. Bir süre rahatlıyor, ta ki durumunu hatırlayana kadar. Tekrar makineyle baş başa kalıyorum, çok kötü hissediyorum. Bir süre sonra Aurora gözlemevine giriyor ve ona yaptığım küçültülmüş Chrysler binası maketini görüyor. Sonra barda bir randevumuz var. Akşam yemeği yiyoruz ve hayatlarımız hakkında konuşuyoruz. Babasının gençken öldüğünü söylüyor. Akşam yemeğinden sonra Aurora'yı uzaya götürüyorum ve birlikte yürüyoruz. Sonunda bu harika deneyimi paylaşacak birine sahibim. Mıknatısları kapatıp yıldızlar arasında birlikte süzülüyoruz. İçeri dönüyoruz ve öpüşüyoruz, sonra birlikte geceyi geçiriyoruz. Hemen ardından bir çift gibi yaşamaya başlıyoruz. Aurora kabinime taşınıyor ve hayatı hakkında yazıyor. Birlikte koşuyoruz, birlikte yiyoruz, birlikte uyuyoruz. Gemiyi daha fazla keşfediyorum ve hidroponik bahçeyi buluyorum. Aurora'ya çiçek getiriyorum. Bir gün gemi dev bir kırmızı yıldızın yanından geçiyor. O gün Aurora'nın doğum günü, bu yüzden restoranda parti veriyoruz. Arthur'la sohbet ederken Aurora için yaptığım yüzüğü hazırlamak için tuvalete gidiyorum.
Ve Arthur ona gerçeği söyledi. Birden geri dönüyorum ve bana büyük bir şüpheyle bakıyor. Öfkeyle kaçıyor. Kabinime dönüyorum ve eşyalarının yok olduğunu görüyorum. Ertesi gün yemek salonunda onunla karşılaşıyorum ama yine kaçıyor. Aurora tamamen yıkılmış durumda. Bir gece kabinime geliyor, beni dövüyor, beni öldürmek istiyor. Özür dilemeye ve eylemlerimi açıklamaya çalışıyorum. Onu sevdiğimi söylüyorum ama umursamıyor. Ona hayatını çaldığım için onu affedemiyor. Başka bir gece başka bir arıza daha oluyor. Gemi ciddi bir arıza yapıyor ve ana kontrol sistemi duruyor. İçinde olduğum asansör de bozuluyor. Aurora ana salona giriyor ve orada bir ağaç diktiğimi görüyor. Sonra yemek salonuna gidiyor ve otomatın da bozuk olduğunu görüyor. Aniden güverte komutanının sesini duyuyoruz. Ana salona koşuyoruz ve Gus Mancuso'yu ağacın önünde buluyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz ve ona durumu anlatıyoruz. Üç kış uykusu bölmesinin nasıl bozulabileceğini anlamıyor. Mancuso bizi kokpite götürüyor ve bir şeylerin yanlış olduğunu keşfediyor. Ayrılırken bir robot az kalsın kafamıza düşüyordu. Mancuso'ya arızaların daha sık olduğunu söylüyoruz, olmaması gerektiğini söylüyor. Mancuso, kış uykusu bölmelerini kontrol ediyor ve ne yaptığımı keşfediyor. Eylemlerimin korkunç olduğunu söylüyor. Sonra kokpitte verileri kontrol ediyor ve Aurora ona katılıyor. Onun bölmesine ne olduğunu konuşuyorlar. Arızalı on altıncı robotla içeri giriyorum. Mancuso kendini iyi hissetmiyor. Dışarı çıktığında kan kusuyordu. O gece Aurora uyuyamıyor ve yüzmeye gidiyor. Aniden gemi yerçekimini kaybediyor ve boğulmaya başlıyor. Yerçekimi kontrolü yeniden başlıyor ve kıl payı kurtuluyor. Mancuso'yu bulmak için koşuyoruz. Üçümüz kokpite dönüyoruz, yavaş yavaş ne olduğunu keşfediyoruz. Mancuso, iki yıl önce ana sistemlerden birini bozan bir şey olduğunu keşfediyor. Bunu bulup tamir etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde tüm gemi mahvolacak. Sorunu bulmaya gidiyoruz ama Mancuso bayılıyor. Ölmek üzere. Tedavi veya yaşamı uzatmanın bir yolu yok. Bir süre sonra Mancuso bana bilekliğini veriyor ve ölüyor. Aniden ışıklar kırmızı alarma dönüyor ve gemi sallanmaya başlıyor. Aurora'ya yardıma ihtiyacım olduğunu söylüyorum. Makine dairesine koşuyoruz ama başka bir arıza oluyor. Arthur da bozuluyor ve onu kapatmak zorunda kalıyorum. Sonunda makine dairesine ulaşıyoruz. Sorunu güç istasyonunda buluyoruz. Meteor çarpması orada bir delik açmış, içeri çekiliyorum ama kapıya tutunabiliyorum. Sonunda içeri çekiliyorum ama deliği hızla kapatıyoruz. Hemen ardından birden fazla delik olduğunu fark ediyorum. İzleri takip ediyoruz ve reaktör kontrol bilgisayarına çarptığını keşfediyoruz. Yedek parçayı bulabileceğimi düşünüyorum. Bulup değiştiriyoruz ama reaktör tahliyesi hala başarısız oluyor. Reaktörü soğutmak için tahliye kapısını dışarıdan açmam gerektiğini anlıyorum. Aurora'ya Mancuso'nun bilekliğini veriyorum. Uzay giysisini giymeme yardım ediyor. Kapıdan adım attığımda onsuz yaşayamayacağını söylüyor. Aurora reaktöre geri dönüyor, sıcaklık tehlikeli bir seviyeye ulaşmış. Bu sırada tahliye kapısını açmaya çalışıyorum. Sıcaklık artıyor ve tahliye kapısını elle tutmam gerektiğini anlıyorum. Aurora'ya reaktörü tahliye etmesini söylüyorum. Ölmemi istemiyor ama diğerlerini kurtarmamız gerektiğini söylüyorum. Ve yapıyor. Tahliye başarılı oluyor ancak gaz akımı beni uzağa fırlatıyor ve güvenlik halatımı koparıyor. Ölmek üzereyim, ona tekrar özür diliyorum. Aurora uzay giysisini giyiyor ve beni kurtarmak için dışarı uçuyor ama ipi çok kısa. Geri çekiliyor ama benim ipimi yakalamayı başarıyor. Aurora beni tıbbi odaya çekiyor ama ölmüşüm. Beni hayata döndürmek için Mancuso'nun bilekliğini kullanıyor. Tıbbi bölme sihirli bir şekilde çalışıyor ve beni geri getiriyor.
Aurora beni affetti. Sonra Aurora Arthur'u tamir ediyor ve Mancuso için ciddi bir cenaze töreni düzenliyoruz. Onu tıbbi odaya götürüyorum ve ona seni kış uykusuna sokmanın bir yolunu bulduğumu söylüyorum. İçeri girip yolculuğunu tamamlamasını söylüyorum. Ama daha sonra yazdığı gibi reddetti. Sonunda ona evlenme teklif ettim. seksen sekiz yıl sonra mürettebat uyanıyor ve bir sürprizle karşılaşıyor. Aurora, gemideki hayatımızın hikayesini anlatan bir mesaj bırakmış. Benim hikayem burada bitiyor. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.